Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 6. sınıf Sosyal Bilgiler dersine Veci Hoca ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kültür ve miras ünitesindeydik ve yeni karşımızda yeni bir konu var. Nedir hocam konumuz?
Bu konumuzda Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri, Türkiye Selçuklu Devletleri ve akabinde hemen gerçekleşen Haçlı Seferlerine değinip bu videomuzu noktalayacağız. Evet, Anadolu'ya ilk Türk akınları ne zaman olmuştu? İlk Türk akınları 4. yüzyılda bakıldığında Hunlar ve Sibirler tarafından yapılmıştır. Tabii ki bu noktada şey de önemli, kavimler göçünün etkisi de önemli. Fakat burayı yurt edinmemişler yaptıkları akınlarla. Büyük Selçuklu Devleti zamanında da Çağrı Bey'in komutasında 1015'li yıllarda Anadolu'ya keşif amaçlı bir akınlar düzenleniyor. Bu akınlarda da bakılıyor bu işte Anadolu yurt edilecek yer mi değil mi gibi bu amaçları içeren akınlar. Peki neden acaba Türkler Anadolu'yu yurt edinmek istiyorlar arkadaşlar? Hemen bakalım, bir kere elverişli iklim koşulları var. Yani sıcak iklim tam ılıman iklim kuşağında da yer aldığı için öyle çok Orta Asya'daki yoğun, evet çetin sert karasal iklimin etkisi burada o kadar yok.
Çetin soğuklar yok, çetin kışlar yok.
Gayet dört mevsimde yaşanıyor. Güzel bir iklimi var. Tarım yapılacak verimli toprakların varlığı. Tabii iklim güzel, tarım alanları da büyük.
Biraz da ekonomik yani sebepten baktığımız zaman.
Yani ekonomik de tabii ki bu da etkili. Su kaynakları oldukça çok, gayet iyi. Yeraltı ve yerüstü zenginliklerine sahip, maden bakımından zengin.
Bunun
Bir kere coğrafi konumu tam da köprü görevi görüyor aslında bakıldığında Anadolu. Hem yukarıda Avrupa'ya, yine doğu tarafından Asya'ya ve güney tarafından da nerede Afrika'ya bir konumu olan önemli bir yere sahip.
Akdeniz'de
Önemli kara ve deniz ticaret yolları üzerinde bulunması, İpek ve baharat yollarının etkisi çok çok büyük.
baharat yolları,
Yani bir de zaten boşuna değildir. Hep ilk çağlardan itibaren, insanlığın dünyaya ilk ayak bastığından itibaren Anadolu uğrak bir mekan haline gelmiştir. Büyük medeniyetler hep Anadolu coğrafyasında kurulmuştur. Peki Anadolu'nun Türk yurdu olması için yapılan savaşlar nelerdi? Pasinler Savaşı, Malazgirt Savaşı ve Miryokefalon Savaşı'ydı. Hemen bakalım Pasinler Savaşı'nın nedeni neydi? Büyük Selçuklu Devleti'nin Anadolu'yu yurt edinmek için harekete geçmesi ve bunun sonucunda Büyük Selçuklu Devleti bu savaşı Bizans'a karşı kazanıp ilk büyük zaferini elde etmiş olmasıydı.
Erzurum Pasinler.
Erzurum Pasinler. Malazgirt Savaşı'nın sebebi neydi? Bizans'ın Türkleri Anadolu'ya yerleşmesini engellemek için savaş vermesi, harekete geçmesi, savaşın gidişatında ne oldu? Bizans bir hata yaptı. Neydi bu hatası? Paralı askerler. Uz ve peçeneklerden oluşan paralı askerler. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Kendi devletiniz için mi savaşırsınız? Kendi devletiniz için mi canınızı feda etmekten çekinmezsiniz? Yoksa başka devletler için mi? İşte Bizans ne yaptı?
Yani
Para vererek başka milletten asker tuttu.
Ve sonra bu askerler de gariptir ki Uz ve Peçenek Türklerinden oluşan, kuzeyden gelen, evet.
Türkleri Türklere karşı vurdurmaya çalıştı yani. Çarpıştırmaya çalıştı.
Evet ama baktılar ki savaş esnasında karşı taraf da Türkçe konuşuyor, Uz Peçenekler de Türkçe konuşuyorlar. Orada bir şaşırma oldu ve bu Türkler de hemen Büyük Selçuklu Devleti, aynen ya sen de mi Türksün deyip <laughs> karşı tarafa geçiyorlar ve savaşın kazanılmasında da önemli bir sebep oluyor bu paralı askerler.
Kardeş deyip karşı tarafa geçmişler değil mi?
Yani kendi devletinizden, milletinizden olmayan kimseyi asker olarak ilan etmeyin demektir bu aslında. Ve burada tabii ki Turan taktiğinin kullanılması da savaşın kazanılmasında etken. Peki sonuç nedir Malazgirt'le? Bir kere Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor ve artık bu saatten sonra kitleler halinde Türkler Anadolu'ya gidiyor ve Anadolu Türk tarihi bu noktadan itibaren yine başlıyor.
Başlıyor.
Bakalım Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri.
Şimdi bu arada şeyi de gösterelim mi hocam? Yani Malazgirt burası. Yani savaş burada olmuş. Onu bir yuvarlak içine alalım, gösterelim. Pasinler Ovası orası. Yani Alparslan'ın, Sultan Alparslan'ın yaptığı Malazgirt Savaşı burada oluyor.
Evet.
Daha Anadolu'ya girilmemiş bile. Öncesinde de Pasinler'de hangi savaş vardı? Pasinler Savaşı vardı değil mi?
Hı hı.
Yani daha Anadolu'ya girilmemiş. Burada bir Bizans İmparatorluğu karşı konmaya çalışıyor. Bakın Bizans İmparatorluğu haritada burada gösterilmiş ama normal Anadolu coğrafyasının tamamına neredeyse hakim.
Evet. Burada etken. Evet.
Orada karşı koyamayınca artık yavaş yavaş geri çekilmek durumunda kalıyor.
Evet, Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasından sonra Anadolu büyük bir değişim yaşıyor ve toprak fethedenin malıdır şeklindeki cümleden hareketle ne yapıyor? Bu Saltuk Bey, işte Mengücek Gazi, işte Danişment Gazi olsun. Bunlar boylar halinde bu noktalara gelip burayı alıp buralara yerleşiyorlar. Küçük küçük beylikler oluşuyor arkadaşlar. Bakalım bu beyliklerin peki özellikleri nelerdir? Bir kere Anadolu'nun Türkleşmesi ve Müslüman olmasını sağlıyorlar.
Çünkü gittiğin yere hem kültürünü, hem dinini, hem inancı, her şeyin, dilini, her şeyini götürmüş oluyorsun.
İmar bakımından tabii ki. Evet, imar bakımından çok büyük katkı sağlıyorlar. Nedir? Medrese yapıyorlar, külliyeler yapıyorlar, camidir, türbedir. Bunları da yapıyorlar ve o civarın bayındır hale, yani imar bakımından daha düzgün, şehircilik bakımından daha düzgün bir hale gelmesini sağlıyorlar. Bizans ve Haçlılardan tabii ki bulundukları toprakları koruyorlar.
Koruyorlar tabii ki.
Evet, hemen bakalım Danişmentler nerede kurulmuştu? Danişment Gazi tarafından Tokat, Sivas, Malatya civarında kuruldu. Bu döneme ait en önemli eser Yağıbasan Medresesi'dir arkadaşlar. Medrese okul demekti biliyorsunuz. Yağıbasan Medresesi yine sorularda gelir. Hangi beyliğe ait olduğunu bilmenizde fayda var. Saltuklulara baktığımızda Saltuk Bey tarafından Erzurum merkezli kurulmuş Mama Hatun Külliyesi var bu noktada da. Mama Hatun Külliyesi de sorularda gelen bir konudur.
Çifte medrese, çift minareli medrese daha sonra mı?
Çift minareli medrese, evet.
Daha sonrasında, daha sonra mı hocam?
Daha sonra Mengücekliler Mengücek Gazi tarafından Erzincan'da kuruldu.
Evet.
Divriği Ulu Camii bu noktada onlara ait bir eserdir.
Sivas Divriği Ulu Cami.
Evet, Sivas Divriği. Artuklular Artuk Bey tarafından Diyarbakır, Mardin civarında kurulan ve hatta Malabadi Köprüsü çok da <laughs> şahanedir.
Malabadi Köprüsü falan diye bir şarkısı da var, evet.
Şarkısı da vardı. Evet, Malabadi Köprüsü gibi.
Orada
Çaka Beyliği'ne geliyorum. Yine Çaka Bey tarafından İzmir ve çevresinde kuruldu. Bu noktada en önemli bilgi Çaka Bey diye bilinen ilk Türk denizcisidir. Çaka Bey yani Anadolu'daki değil bütün Türkler içerisindeki ilk Türk denizcisidir. Bunu unutmayın.
Çünkü daha öncesinde Orta Asya'dan gelindiği için, bir Orta Asya'da deniz olmadığı için deniz vardı da biz mi denizcilikle ilgilenmedik?
Evet. Evet, Ankara'da deniz yok anne. <laughs> Peki, Türkiye Selçuklu Devleti ya da biz bunu Anadolu Selçuklu Devleti olarak da biliyoruz arkadaşlar. İkisini de karıştırmayın. Sorularda Türkiye Selçuklu Devleti olarak da geliyor. Anadolu Selçuklu Devleti olarak da görünür. İkisi de aynıdır.
Evet.
Karıştırmayın. 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan'ın görevlendirdiği komutanlardan birisi de Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah'tır.
Süleyman Şah.
Hemen Bizans'ın kötü durumundan yararlanıp İznik'e gelip burayı başkent yapıp Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurmuştur.
Süleyman Şah Ertuğrul Gazi'nin babası. Evet.
Babasıdır, doğru. Anadolu beyliklerini bir kere kendisine bağlıyor. Bizans'ı yeniyor ve Anadolu kesin olarak, bakın kesinlik kim zamanında? Türkiye Selçuklu Devleti zamanında Türk yurdu oluyor. İslam dünyası üzerine yapılan Haçlı seferlere karşı duruyorlar Anadolu Selçuklu Devleti. Ve tabii ki yaptığı eserlerle, mimari eserlerle Anadolu imar bakımından da, şehircilik bakımından da bayındır hale geliyor. Kara ve deniz ticareti sayesinde de ekonomisi güçlü bir hale geliyor. Ve geliyorum Haçlı seferlerine arkadaşlar. Haçlı seferleri aslında birçok sefer düzenleniyor ama biz hepsinin üzerinde durmuyoruz 6. sınıflarda. 11. ve 13. yüzyıllarda Hristiyan Avrupalı ülkelerin İslam ve Türk dünyası üzerine aslında yaptıkları sefer. Peki nasıl oluşuyor? Hadi biz Haçlılar birleşelim de savaşalım mı diyorlar? Hayır. Anadolu'ya gelen Türkleri durdurmayı hedefliyorlar. Biliyorlar ki Türkler savaşçı bir millet ve bağımsızlıklarına oldukça düşkünler. Cihan ve cihat hakimiyetini oldukça benimsemiş ve bunun için uğraşan bir millet.
Evet.
Kendilerinden korkuyorlar. Bunlar Anadolu'ya kadar, Orta Asya'dan çıkıp Anadolu'ya kadar geldiler. Sonradan Avrupa'ya gelmesinler diye başlayan bir seferdir. Peki nasıl başlıyordu? Bizans'ın Avrupa'dan yardım istemesiyle başlıyordu.
Yardım istemesiyle.
Bakalım Kudüs'ün Müslümanların elinden alınmak istemesi. Kudüs üç din içinde Musevilik, Hristiyanlık ve İslamiyet içinde kutsal sayılan bir yerdir Kudüs.
Bugün bile hala aynı mesele devam ediyor ve şu anda yani İsrail'in kontrolünde, tabii dolayısıyla Amerika'nın da kontrolünde, Müslümanların elinde, yani hakimiyeti şu anda yok gibi neredeyse.
Evet, evet doğrudur.
Baktığımız zaman maalesef.
Din adamlarının halkı Müslümanlar aleyhine kışkırtacak çalışmalar yapması. Bir kere din adamlarının görevi bu değildir arkadaşlar. Din adamları dinin gerektirdiği, üç dinin de temelinde ne vardır? Saygı, sevgi, hoşgörü, hümanizm vardır aslında. Yani amaçları insan sevgisini çıkartmakken birbirleri aleyhine kışkırtacak çalışmalar yapıyor. Özellikle Müslümanlar aleyhine.
Yine Avrupalıların Türklerin ilerleyişini durdurmak istemesi ve tabii ki ekonomik bir neden olan Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak istenilmesi. Doğu'da neler vardı? Çin, Hindistan'da özellikle pahalı mücevherler, baharatlar, şatafat vardı.
Şatafat.
Bunların zenginliklerini ele geçirmek istemesi. Avrupa halkı o dönemde yoksulluk içinde, halk aç, müşkül durumda. Ne yapıyorlar? Tabii ki zenginlik ele geçirmek bu anlamda önemli. Birinci Haçlı Seferi'nde İznik Haçlılar tarafından alınınca Türkiye Selçuklu Devleti hemen başkentini geriye Konya'ya taşıdı. İznik daha Bursa tarafında biliyorsunuz, Marmara'da. Konya daha Orta Anadolu'da. Kudüs, Urfa, Antakya Haçlıların eline geçti. Şimdi Kudüs, Urfa, Antakya üçü de arkadaşlar dini şehirlerdir. Yani kutsal şehirlerdir. Bu anlamda önemli. Zaten Urfa peygamberler şehri olarak da bilinir.
Urfa sizin şehriniz, Antakya benim şehrim. Bu arada denk geldi.
<laughs>
Tarihte bilinen hakikaten ilk birkaç kurulan şehirden bir tanesi.
Birisidir.
Yani savaşlardan dolayı tarih boyunca yerle bir olsa da defalarca tekrardan kurulup ayağa kalkmayı bilmişler.
Evet. Çok doğru. Türklerin Urfa'yı geri alması üzerine Haçlılar bu sefer ikinci seferini gerçekleştiriyor ve Türkiye Selçuklu onları bozguna uğratıyor.
Ve Selahaddin Eyyubi.
Eyyubiler Devleti'nin
Ve Selahaddin Eyyubi.
başındaki kişi Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü, Selahaddin Eyyubi'nin Türk olduğu söylenir.
Kürt olduğu da söyleniyor.
Kürt olduğu da söylenir. Çeşitli hani rivayetler vardır. Ama baktığımızda Eyyubi Devleti çok fazla Türk şehirleri oluşturmuştur kendi içerisinde ve komutanları da Türktür.
Evet.
Çünkü Türklerin askerlik özelliğinden çok fazla yararlanırlar. Kudüs Haçlılardan geri almasıyla Haçlılar 3. seferi düzenlerler ve bu sefer de Haçlılar yenilir. Peki bu Haçlı seferlerinin çok doğru.
Kudüs'ün Fatihi deniyor değil mi Selahaddin Eyyubi?
Evet, Haçlı Seferlerinin sonuçlarına baktığımızda bir kere Haçlı Seferleri aslında genel olarak Avrupa için kötü olsa da onları kültürel anlamda bir tık zenginleştirmiş.
Zenginleştirmiş baktığın zaman.
Evet, matbaa, kağıt, pusula ve barut gibi ürünler Avrupa'ya götürülmüş. Derebeylerin seferlerden geri dönememesi üzerine derebeylik sistemi, yani toprak ağalığı sistemi zayıflamış. Türklerin ilerleyişi bir noktada aslında duraklama sürecine girmiş. Din adamlarına ve kiliseye duyulan güven azaldı. Doğu ve Batı ticareti de bu anlamda gelişti. Geliyorum Miryokefalon Savaşı'na. Türklerin Anadolu'yu yurt edinmelerinden rahatsızlık duyan Bizans artık diyor ki yeter, ben bu Türkleri Anadolu'dan atacağım diyor ve sonucu ne oluyor? Atamıyor. <laughs> Ki hala buradayız değil mi? <laughs> Anadolu kesin olarak Türk yurdu olmaya başlıyor ve bu saatten sonra Türkiye denilmeye başlanıyor. Yani Türk yurdu anlamına gelen Türkiye denmeye başlanıyor. Bu saatten sonra Miryokefalon'dan sonra Bizans'ın Türkleri tek başına Anadolu'dan atma ümidi de sona eriyor. Yani diyor ki ben tek başıma olmayacak, bu Türkleri durduramayacağım.
Deniyoruz deniyoruz olmuyor.
Böyle bir şey olamaz. Bizans artık savunmaya çekiliyor ve bu noktadan sonra Türk akınları da devam ediyor.
Ve geliyorum Köse Dağı Savaşı'na 1243.
Devam edelim.
Moğollar. Moğollarla ilgili benim bilmem gereken en önemli şey taş üstünde taş bırakmıyorlar. Yani bu ne demek? Gittikleri yerde canlı bırakmıyorlar ve ne kadar yapı varsa, eğer bir yer viran hale gelmişse, evet, aynen senin kütüphanelerle işin ne değil mi?
Yıkıyorlar, yakıyorlar. Moğollar oradan geçmiştir diyorlar.
Senin yapılarla işin ne? Niye onları yerle bir ediyorsun? Etme yani. Moğolların Anadolu'yu ele geçirmek için saldırıya gelmesi, Moğollar Orta Asya'dan gelip savaşmaya çalışıyorlar. Tabi bu da Anadolu Selçuklu Devleti'nin gücünü kırıyor. Çünkü bu savaşı kaybediyor. Kaybettikten sonra bir yıkılış süreci başlıyor. Hemen hop bittin değil de bir yıkılış süreci.
Gerileme.
Evet, zamanla yıkılmaya yüz tutuyor. Bu anlamda Türkiye Selçuklu Devleti gücünü kaybettikten sonra Türkiye Selçuklu Devleti içinde küçük küçük beylikler, yine kendi içerisinden küçük küçük beylikler oluşuyor ve Anadolu'da Türk siyasi birliği bu anlamda bozuluyor ve Anadolu Türk Beylikleri dönemi başlıyor. Daha sonra işte Osmanoğulları da bu noktadan sonra kuruluyor. Yani Osmanlı Devleti'nin bağlı olduğu.
Evet. Yavaş yavaş gelecek olursak.
Evet. Peki Moğol baskısının Anadolu'da arttığı dönemde kimler vardı? Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Ahi Evran gibi gönül dostları, gönül insanlarının öğretileri halkın birliğini sağlamada çok önemli etken vardı ve hepsi de şu an bile takip edilir, önemli kişilerdir, dünyaca tanınır ve önemli düsturları vardır.
Mevlana Celaleddin Rumi.
Yine ahiler halkın meslek edinmesinde ve Türk varlığının Anadolu'da kalıcı olmasında büyük öneme sahiptir. Ahiler esnaf ve sanatkarlar birliğiydi biliyorsunuz. Evet, günümüzdeki karşılığı.
Günümüzdekine karşılığı.
Bunlar birbirlerine birlik ve dayanışma içerisinde toplumu revize etmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Evet, bu videomuzda da Anadolu Selçuklu Devleti'nden bahsettik. Anadolu'daki varlığından bahsettik. Haçlı Seferlerinden bahsettik.
Yapılan savaşlardan.
Ve son olarak da Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecinden bahsederek videomuzu, Yeni Yurt Anadolu'muz konumuzu bu noktada bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.